Merhaba arkadaşlar. Bugünkü transfer haberleri videoma hoş geldiniz. Son günlerdeki önemli transfer haberleri hakkında konuşacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. İlk haberimiz Yusuf Akçiçek ile alakalı. Tottenham, Manchester United ve Bayern Münih gibi kulüpler Yusuf'u isteyen takımlardan. Şu an en iddialısı Bayern Münih gibi görünüyor. Diğer milli oyuncumuz Barış Alper'i ise West Ham United takip ediyor. Fenerbahçe Yusuf Akçiçek için 20 milyon euro, Galatasaray Barış Alper Yılmaz için ise 40 milyon euro bonservis bedeli belirledi. Manchester United'da bir türlü formunu tutturamayan ve parlayamayan kaleci Onana'yı Arabistan kulüpleri yakından takip ediyor. Onana'nın gitmesi halinde Altay büyük ihtimalle kaleye geçecektir. Jonathan Hato için İngiliz kulüpleri yarışta. Liverpool ve Arsenal genç Hollandalı stoper için yarıştalar. İki kulüp de genç oyuncu için istekli. Çünkü gelecek için planlamalar yapan büyük kulüpler Jorrel Hato'yu altın yıldız olarak görüyor. Galatasaray'da bir türlü tutunamayan ve parlayamayan ve şu anda Katar Ligi'nde olan Ziyech, Everton tarafından isteniyor. Ziyech Premier Lig'e geri dönebilir. Barcelona'da istenilen performansı veremeyen genç Brezilyalı forvet Vitor Roque Palmeiras'a 25 milyon euro ile transfer oldu. Barcelona'ya büyük umutlarla gelmişti fakat bir türlü parlayamadığı için Barcelona onu satmak zorunda kaldı. Real Madrid Teknik Direktörü Ancelotti, Brezilya milli takımına çağrıldığı iddiaları vardı. Ancelotti basın toplantısında bunun hakkında konuştu. Brezilya'yı takdir ediyorum. Ancak Brezilya Futbol Federasyonu ile aramda hiçbir temas olmadı. Şu anda odağım Real Madrid'de kupalar kazanmak diye konuştu. Alexander Arnold için Real Madrid devrede. İngiliz sağ bekin sözleşmesi 30 Haziran 2025'te sona erecek. Real Madrid, Alexander Arnold'u yakından takip eden kulüpler arasında. Real Madrid son günlerde parlayan, iyi performans gösteren Raul Asensio ile yeni bir sözleşme imzalamak istiyor. Real Madrid İspanyol stopere 2029'a kadar sözleşme önerdi. Ayrıca sözleşmede bulunan 50 milyon euroluk serbest kalma maddesini kaldırmak istiyorlar. Alphonso Davies'in Real Madrid transferi yalan olmuştu ve Bayern Münih ile 5 yıllık sözleşme imzalamıştı. Fakat ne talihsizliktir ki Kanada milli takımı ile çıktığı maçta çapraz bağları yırtıldı ve oyundan erken çıkmak zorunda kaldı. 24 yaşındaki oyuncunun aylarca sahalardan uzak kalacağı belirtildi. Barcelona yeni bir sol kanat arayışında. Şu anda en öne çıkanlar Rafael Leao ve Kvaratskhelia. İki kanat oyuncusu da yakından takip ediyorlar ve yüksek bütçeli bir imza hazırlıyorlar. Arsenal, Gyökeres için Sporting Lisbon kulübüyle iletişime geçti. Sporting Lisbon onun için 75 milyon euro istiyor. İsveçli forvetle diğer bir ilgilenen kulüp ise Atletico Madrid.
Barcelona, Jonathan David için ısrar etmeye devam ediyor. 25 yaşındaki santraforun sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Bu sezon 41 maçta 23 gol 10 asist yaptı. Ayrıca Galatasaray'da David'i istiyor. Onunla ilgilenen kulüpler arasında Manchester United ve Arsenal'da var. Yani Galatasaray bu transferi yapacak gibi gözükmüyor. Çünkü işi çok zor olacak. Trabzonspor Piatek için görüşmelere başladı. Yönetimin ilk tercihi Simon Banza olsa da B planı olarak Başakşehir'in golcüsü Piatek'i istiyorlar. Polonyalı golcü için 7 milyon euroluk bir teklif hazırlığındalar. Piatek bu sezon çıktığı 40 maçta 28 gol 5 asistlik bir performans sergiledi. Samsunspor'un başkanı Yüksel Yıldırım, Verratti transferini yalanladı. Yüksel Yıldırım, Kerem Demirbay için ise şöyle konuştu. Türkiye'de Kerem Demirbay'ın maaşını verecek bir Anadolu kulübü yok. Uygun oynarım derse her zaman kapımız açık diyerek yanıtladı. Kerem Demirbay için ilgilenen diğer bir kulüp ise Eyüpspor. Fanatik'in haberine göre Beşiktaş yeni bir forvet için Trabzonspor'un eski oyuncusu Paolo Onuachu ile ilgileniyor. Bu sezon pek süre alamayan oyuncu Beşiktaş'a sıcak bakıyor. Ek olarak Kartal'ın Leverkusen'dan Patrick Schick'i de takip ettiğini bildirdi. Fenerbahçe'nin yakından ilgilendiği Joao Felix durumunda büyük bir gelişme yaşandı. Portekizli forvetin menajeri Jorge Mendes, yaz transfer döneminde Chelsea ile anlaşırsa Joao Felix Galatasaray'da forma giyecek diye bir açıklama yaptı. Felix'in menajerinin böyle bir açıklaması beklenmedik bir açıklamaydı bana göre. Bu sezon İtalya'da istediğini bulamadı ve Milan formasıyla çıktığı 30 resmi maçta 8 gol 3 asistlik bir performans sergiledi. Şu anda ise Galatasaray'a transfer olmaya çok yakın olan forvet Galatasaray'da parlamaya çalışacak. Fenerbahçe'de uzun süredir sakatlığı bulunan Jayden Oosterwolde için Avrupa'dan teklif gelmeye devam ediyor. Yıldız oyuncunun Kasım 2024'te yaptığı açıklamada planım bu sezon kendimi göstermek ve ayrılmaktı. Bu planım suya düştü. Kendimi kanıtlamaya çalışacağım diye bir açıklama yaptı. Hollanda basınından yer alan haberlere göre PSV'nin muhtemel transfer listesinde Oosterwolde de bulunuyor. Fenerbahçeli oyuncu ayrılmaya hazır. PSV kendisi için iyi bir teklif yapması halinde teklifi kabul etmeye de hazır. Fenerbahçe'nin hedefinde Sivasspor'un 19 yaşındaki kanat oyuncusu Emre Gökay bulunuyor. Sözleşmesi sezon sonunda sona erecek genç oyuncu Fenerbahçe'nin transfer listesinde yer alıyor. Fenerbahçe'de kadro dışı bırakılan Saint Maximin takım ile antrenmanlara alındı. Kulüpten bunun hakkında henüz bir açıklama gelmedi. Ayrıca Jose Mourinho Ederson transferinde ısrarcı olmaya devam ediyor. Fenerbahçe yeni sezonda file bekçisine kaleyi emanet etmeyi planlıyor. Video bu kadardı. Videomu izlediğiniz için ve haberleri dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.